Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir takipçimizin hesabındayız. Hatta o da yanımda. Yasin, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar, Yasin kardeşimizin hesabında üç yüz doksan dokuz kupa var. Cidden kupası düşük ve karakter olarak da Barley, Bull, Rosa, Poco, Colt, Nita, Shelly var ve diğer karakterlerin hiçbir şey, yani hiçbiri yok görmüş olduğunuz kadar. Ben de böyle hesaplarınızı diziyordum. Hatta bir seriye başladım. Yaklaşık iki videomu atmıştım bununla. Söz verdiğim gibi bugün de video yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Gerçekten bir önceki videoda beğeni atıp ve abone olursanız demiştim diğer video gelecek. Geldi ve şu an bu video. Bunda da abone olup ve like atarsanız bu videoya, bir sonraki videoda tekrardan bu şekilde herhangi bir kardeşimin hesabını dizeceğim içinizden. Şimdi Yasin Baba, ben diyorum ki dükkana tıkladım. on dokuz T L'ye bir iki tane mega kutu var. Temizinden alalım mı? Ne diyorsun? Bak.
Abi sen bilirsin.
on dokuz nokta doksan dokuz. Senin hesaba yirmi T L ben direkt yatırıyorum, tamam mı? Şimdi bir alıp gelelim hemen.
Tamam abi.
Evet, şu anda işleniyorsun. Yasin kardeşimin hesabına şu an yirmi T L yatırdım ve yine yatıracağım para. Birazdan görürsünüz. Abicim şöyle bir şey söyleyeyim. Sizlerin de hesabına yatıracağım ama evet. Şu anda elmasımız geldi kırk beş. iki yüz elli altın arkadaşlar ve mega kutu iki tane. Yasin şimdi altı yazarsa yedi, sekiz, dokuz yani ne yazar bilmiyorum. Sence kaç yazar kanka?
Abi dört yazar karakter olmadığı için dört veya beş yazacak.
Şey beş, beş yazıyor. beş yazıyor kanka karakter normal gelmese bile sanırsam öyle biliyorum.
Abi beş yazar bence.
Açtım ve altı yazdı kanka. Muhtemelen bir tane geldi diye bil- Ulan bir efsane şeyle hadi bakalım Rosa, hadi abi Colt. Hadi Yasin karakter geliyor sanırsam. Hazır mısın Yasin?
Evet abi.
Arkadaşlar bakın. Şurada videoyu durdurun. Bakın tam bu dakikayı işaretleyin. Öne almayın lütfen. Bakın sizden rica ediyorum lütfen arkadaşlar. Hangi karakter gelir yorumlara yazın. İlk başta gördüğünüz hangi karakterleri var. Ben bir tahmin vereyim. Ben diyorum ki Leon gibi bir şey hissediyorum abi. Ya da Frank gibi bir şey. Sen ne hissediyorsun veya yani iyi bir şey gelir mi sence Yasin?
Abi ben e, Jackie öyle bir şey.
Ha, Jackie.
Süper Ender.
Yeni gelen karakter. Aynen, Süper Ender Jackie hissediyor. Abi ben de düşük hissediyordum ama ben de inşallah gelir, yorumlara yazdıysanız açıyorum ve açtım. Abi yemin ederim Jackie geldi. Oha! Senin istediğin karakter geldi kral.
Aynen abi.
Abi Jackie geldi arkadaşlar. Adamın içine doğmuş, vay be. Valla reis bak hesabında Jackie oldu. Şimdi bir tane daha açıyorum. Açtım ve beş yazdı kanka, bundan olsun. Aa, karakter geliyor. Açtım. Tara geldi gizemli. Gördün değil mi ekranımı? Şu an o da ekranımı izliyor.
Evet abi teşekkürler.
Vallahi arkadaşlar Jackie ve Tara geldi. İki karakter çıkarttım. Bakın kendim cebimden para yatırıyorum. Kesinlikle Yasin de şahit zaten. Kendi Google Play hesabımdan, çünkü bakiyeyi de siz de gördünüz. Şimdi yirmi T L yatırdım Yasin.
Aynen abi.
Hazır mısın? Kanka bak yirmi gitti ya. Yasin ben sana altmış dokuz T L daha yatırıyorum kardeşim.
Evet abi.
Görüyorsun şu an teklifi.
Teşekkürler abi.
Yeni geldi bu arada, daha şimdi geldi. Bu arada arkadaşlarımız soruyor abi biz seni para yatırmadan da izleriz falan, ama ben diyorum ki mesela bak Yasin yeni başlamış oyuna. Yaklaşık üç yüz doksan dokuz kupası var. En azından mesela bu karakterlerle değil de Jackie ile oynar. Mesela Tara ile oynar. Ya sizler böyle mutlu oluyorsunuz. Benim de tek istediğim var. Bir abone olmanız, yani olmasanız da canınız sağ olsun. Ben yine de giden gitsin para, yetmiş T L'ye aldım. Toplam doksan T L gitti. Bakın hatta kendi bakiyemden alıyorum. Şuradan görün arkadaşlar. En son ne kadar kaldı? bin elli miydi ne ya? Evet, bin doksan T L mesela aldım şu anda. bin doksan T L var. dört bin T L daha var kod bende. dört bin T L'lik kod var. Bu arada canlı yayın açıp kod paylaşayım mı sizlere? Kod hediye edeyim mi bilmiyorum. Google Play ve iOS var. Onu da yorumlara yazın. Beni bilgilendirin abi. Şimdi Yasin aldım kardeşim. Hazır mısın? Yasin bak yüz yetmiş taş kanka.
Tekrardan teşekkürler abi.
Eyvallah, dört bin altın yüz yetmiş taş. Kanka var ya. Ya umarım güzel olur ya. üç tane mega kutu veriyordu. üç müydü? iki miydi?
Evet abi.
üç tane, süper. Yasin hazır mısın? Arkadaşlar bu arada sizlerin hesabını şu şekilde diziyorum. Instagram'ı takip ederseniz Instagram oranlar aliyete.
Hazırım abi.
Bir de kanala abone olursanız ve açtım. Hop beş yazdı. Belki gelir karakter. üç, iki. Sanırsam burada da geliyordu. Evet, bunda gelmedi. Güzel. Sıkıntı yok abi. Şimdi iki açıyorum. yedi falan yazsa var ya çıldırırım. altı yazdı kanka, karakter geliyor. Toplam şu an üç tane karakter, iki tane karakter çıkarttık.
Evet abi.
Hadi bakalım. Şu anda üç. Evet Yasin efsanevi gelirse var ya. Arkadaşlar mükemmel olur be.
Aynen abi.
Bastım ve şey geldi. El Primo.
El Primo.
El Primo güzeldir ya, ben seviyorum. Ve şu an sonuncuyu açtım. beş yazdı agam be. Olsun ya, gelmedi bundan ama şu anda toplamda Yasin'i üç tane karakter çıkarttık ve hem de iki yüz kırk iki taş var. Ben şöyle geleyim abi. Taş yine yüklerim buna. Bir tane bundan açacağım. Hop açtım. elli altı diyor, iki diyor. Bundan açmamız mantıklı mı diye düşünüyorum ama iki yüz on iki tane var. Yani şu an toplam kaç T L harcadık sana? yetmiş, seksen, doksan T L değil mi? doksan T L para harcadık.
Evet abi.
Ee, şimdi abi, şimdi abi. Bence büyük kutu açalım ya. Kanka sende kaç taş vardı sen bana hesabı vermeden önce?
Abi yirmi yedi vardı.
Süper abi. Sence büyük kutu en mantıklısı diye geliyor ya bana. Aç abi, üç yazdı. Hop. Belki gelir ya. Bir tane daha açalım. Hadi abi bismillah. iki verdi. bir elli. Bundan nasıl oluyor da bu sistem arkadaşlar? Mesela açtığımda altın mı az geliyordu? Bunu bilen varsa harbiden yorumlara yazsın. Mesela tıkladığımda altının mı az gelmesi lazım karakter belli olması için? Açtım mesela altmış altı diyor herhalde, gelmedi. Aa geldi. Karakter geliyor kanka, hazır mısın?
Hazırım abi.
Toplam şu anda sana Jackie, El Primo ve ne çıkartmıştık?
Para vermişti.
Ha, Tara verdi arkadaşlar. Gizemli olarak Tara gizemliydi sanırsam, bilmiyorum ama çok güzel abi.
Evet abi, gizemli.
Aynen kankam ve hop güm dedik ve oha, Pem geldi kanka. Abi böyle bir şans olamaz ya. dört karakter çıkarttık şu anda. dört tane takipçimizin hesabına dört tane. Umarım sizlerin de böyle hesaplarına girerim arkadaşlar. Temizinden dört karakter yüz yirmi üç yazmadı sanırsam çıkmıyor. Ha, üç yazacak kanka ama elli falan yazacak altın. Hop elli dokuz mesela çıkabilir.
Abi mega kutu açınca şey böyle şans arttırıyormuş.
Hop.
Efsanevi çıkma şansını arttırıyormuş.
Emin misin?
Eminim abi.
O zaman altınımız şey taşımız bitti ama kardeşim ben senin için bir on iki T L daha yatıracağım. Hadi be, senin için yatırıyorum. Bakın arkadaşlar, inanmayanlar varsa mesela bakiyemden düştü en son. Kaç T L'lik alıyorduk bakalım. bin doksan vardı mesela, bin yirmi kaldı. Toplam bu hesaba da e, yaklaşık bir yüz yüz beş T L paramız gitti. Ama olsun, hiç problem değil arkadaşlar. otuz taşımızı çekelim. En azından dört tane karakter geldi. Yasin bence karlıyız ya.
Aynen abi.
Efsanevi sekiz yüz on beş kanka. Aldım abi, açıyorum. Senin adını açtım. Hadi Yasin adını açtım. E kankam beş geldi be. Aga be. Evet. Dostlar, kötü oldu ama olsun. Yine dört karakterle şanslıyız. Yasin yine ihtiyacın olursa bana yazarsın. Ben yine sana destek olurum. Zaten burada bir şey yok. En azından dört tane çıktı. Bak o da iyi. Evet yani gençler bence inanılmaz güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Aa bunu da açalım ya. Hop. Pat. elli altı. Bence karakter mi çıkıyor? Yok. Olsun. En azından bu. Şimdi kaç var? on iki var. Ben sana ne yapabilirim şimdi abi diye düşünüyorum. Bir bakayım şuraya. Gel savaşçılara. Kanka bak Jackie dedin ya. Savaşçılar diyorum. Hazır mısın? Yasin herhalde çıktı bilmiyorum ama. Ha burada mısın?
Yok abi, buradayım.
Yasin bir Jackie oynayacağım kanka. Bundan sonra da videomuzu kapatalım. Ama dediğim gibi üç bin like üstü gelirse ve kanala güzel bir abone gelirse bir sonraki video sizin hesabınız olabilir.
Tamam.
Şimdiden abone olmayı unutmayın. Abi ismin Crow mu?
Evet abi.
Ha güzel. Yasin sence bir win gelir mi kardeşim? Birinci olabilir miyiz?
Abi ben hissettim. Jackie nasıl çıktıysa Win de gelebilir ya.
Abi Jackie çok iyi ya. Var ya hani. Kankam yukarıda bir yakışıklı bir karakter var ama. Bak El Primo beleşlik yapma canımın içi. Şu an o yük topluyor, bizi tokatlayacak herhalde.
Hayırdır sence? Abi tek atar bize. O içecek geldi. İçecek geldi. O pustu bak kanka. Vallahi ebemizi atlar ha, biliyorsun değil mi El Primo'yu?
Abi kupası düşük olduğu için oyun direkt bitti. üç kişi kaldı zaten. Onlar clean up atabilirsin abi. İkisi zaten şey.
Aynen. Gel Bremen gel. Altı şu anda gel. Bak şimdi tek atacağım. Oy. Aman yarabbim. Şu an var ya tek atarım kanka bak şöyle. Neredesin lan? Çık lan piyasaya. Gel lan buraya. Abi gelirse var ya tek yiyecek tek. Tek yiyecek. Gel gel gel. Hop. Bu neydi? Ha. Hadi. Oha. Öldü öldü. Aga be. Hadi köyüne. Hadi evine git. Arkadaşlar efsane bir win geldi ve devam dedim. Aga be. Çok iyi abi. Jackie sevdiğim bir, çok sevdiğim karakter. Mesela bak Jackie geldiğinde ben şöyle demiştim. Yine video atmıştım. Demiştim ki çok iyi abi. Ama ve lakin arkadaşlar şu karakter yok mu? Şu nerede? Aha şu. Şu çok saçma bir karakter ya. Vallahi saçma. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kardeşim Yasin, teşekkür ettim hesabı güvenip verdiğin için. Şimdi hesabından çıkış yapıyorum.
Bir şey değil abi.
Zaten çıkış yaptığımda kod geliyor biliyorsun. Arkadaşlar hoşça kalın.
Aynen abi.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.